Israrla Domingos Duarte, Portekizli bir stoper var. O, o soruluyor. Onunla ilgili bir bilgi. Yani benim hiçbir bilgim yok. Ee, senin kulağına gelen ya da gördüğün bir şey var mı abi?
Biraz önce Takvim Gazetesi'nden Onur yaptı haberi. Onun özel haberi olarak paylaşıldı. Ben de orada gördüm ismi.
Hı hı.
Şimdi hani yalan konuşmanın bir gereği yok. O yüzden çok da fazla bilgi sahibiyim desem yanıltmış olurum Dominic, Domingos Duarte ile ilgili ama biraz araştırma yaptığımızda oyuncunun geçmişte özellikle isminin Premier Lig takımlarıyla da anıldığını, şu anda e, transfer market bedelinin, ki bu hani resmi bir rakam değil tabii ki ama oradaki görüntüsünün sekiz milyon avro seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Granada ikinci ligde, La Liga ikide mücadele ediyor ve e, yanılmıyorsam bir kaleci transferlerini gönderdiler.
Hı hı.
Kaleci satışı yaptılar ciddi bir rakama ve ekonomik olarak da çok zorlu bir dönemde değiller şu an itibariyle. O yüzden e, ne kadar olur bilmiyorum. Oranın en istikrarlı isimlerinden bir tanesi ama ben de ismi yeni duydum. O yüzden şu an bir şey söylersem eğer e, yanıltmış olurum. Çok fazla bir bilgi sahibi değilim. Ben de haberi yeni gördüm. Açıkçası ismi de daha önce hiç duymamıştım. Öyle söyleyebilirim yani. Ama Onur'u Onur'u tanıyorum.
Ee, Yunus Emre,
Onur bu arada e, iyi takip eden, Trabzonspor'u da iyi takip eden bir arkadaşımız. Hani onun haberi yanlıştır diye bilgi söylemiyorum. Ben bilgi sahibi değilim. Herkesin her şeyi bilme şansımız yok. Belki onun kaynağı çok daha iyidir. Biz araştıracağız tabii ki, isim çıktıktan sonra bakacağız nedir, doğru mudur, değil midir diye.
e, Yunus Emre abi bu arada e, konu dışı Allah analı babalı büyütsünler. Ufaklığa selamlar geldi.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Öyle mesajlar da geliyor.
Eyvallah.
Bir de ısrarla Haji Wright ve Sörloth soruluyor.
Ya Sörloth'la ilgili ya her zaman her videoda soruluyor. Şöyle söyleyeyim.
Evet.
Cornelius ve Djaniny bu takımda olduğu sürece Sörloth'un Trabzonspor'a transfer ihtimali olmaz. Çünkü hangisini yedek bekletebileceksiniz veya kaç tanesi ne kadar bekletebilirsiniz? Ya bir takımın üç tane hemen hemen aşağı yukarı aynı seviyede forvet oyuncusu olmaz.
Yani.
Premier Lig'deki takımlarda bile bir, iki ve üçüncü forvetler arasında çok ciddi farklılıklar var. Yani üç tane üst düzey forveti her takım kadrosunda bulunduramaz. O yüzden bu isimlerden birisi ayrılırsa o zaman Sörloth ismini gör-, konuşabiliriz veya görüşebiliriz. Ee, ama e, Haji Wright bu segmente, az önce söylediğimiz segmente uyuyor. Yani rekabet için olabilir diye düşünülen bir isim. Ama onunla da çok uzun zamandır çok ciddi bir iletişime geçmedi Trabzonspor Kulübü. Bir ara ciddi görüşmeler yapıldı. Hani bitti bitiyor noktasındaydı ama şu an e, Trabzonspor Kulübü yetkilileri, yani transferdeki yetkin isimler şu ifadeyi kullanıyor. Tamamen sağ stoper transferine odaklandık. Bunun dışında diğer mevkilerle ilgili iddialar şu an tamamen gerçek dışı yorumunu yapıyorlar. Şu sağ stoper transferi bir gerçekleşse ondan sonra belki diğer e, transferlerle ilgili daha net ifadeler kullanabiliriz. Bir de ben sağ stoper transferi gerçekleşirse diğer olabilecek transferin daha çok orta sahaya olacağını düşünüyorum. Yani ofansif, yani sekiz on numara oynayabilecek pozisyonda e, Hamşik, Bakasetas, Abdülkadir Ömür'le rekabet edebilecek, oyun kurma meziyetleri olan bir e, kreatif oyuncu eksikliği var Trabzonspor'da.
Değil mi?
Yani e, tabii Allah göstermesin ama Hamşik bir sakatlık yaşasa veya Bakasetas bir sakatlık yaşasa oyun kurma e, becerileri noktasında sıkıntı yaşayabilir Trabzonspor.
Ki geçen yılda yaşadı Hamşik'in yokluğunda.
Oraya bir takviye gelebilir diye yaşadı. Kesinlikle. Ya mecbur kaldın. Bakasetas'ı geri çekmek zorunda kaldın. Onun önüne Abdülkadir Ömür'ü koydun ve istediğin verimi alamadın o noktada. E, çünkü oraya bence bir tane daha ihtiyaç çok daha önemli gibi geliyor bana.
Ee, Yunus Emre abi, e, şunlar soruluyor. Yani Gervinho, Flavio, Trondsen, Koita ve bunun gibi oyuncuların durumu nedir? Yani gönderiliyorlar mı? Tabii ki de e, başka takımın transferlerine izin verildi ama ilgilenen kulüpler ya da anlaşabildikleri kulüpler var mı?
Ee, şöyle söyleyeyim sonra, Gervinho iki nokta iki milyon avro kazanıyor ve şu anki yaşı itibariyle takdir edersin ki o rakamı kazanabileceği bir kulüp bulma ihtimali yok.
<clears throat> Evet.
Yani yok ne demeyelim de neredeyse imkansız diyelim. Yani çünkü belli olmaz. Çıkar bir Arap takımı bir anda e, bu parayı verebilir ama o da çok uzun zamandır oynamadığı sakatlığı nedeniyle o da düşük ihtimal yani. O yüzden hani Gervinho şu anda pat diye göndermek istiyorum, gönderiyorum diyebileceğim bir oyuncu da değil.
<clears throat>
Çünkü o rakamı istersen de göndermek istiyorsan bile der ki hani bu benim sözleşmem var, bu rakamı benim karşılarsanız giderim diyebilir. O yüzden Gervinho biraz sıkıntılı bir süreç Trabzonspor adına. Ee, sakatlığı nedeniyle bize verilen bilgi en azından sakatlığı nedeniyle henüz kampa katılmadı yönünde ama e, yabancı kontenjanı tabii yeni T F F talimatıyla ilgili, yeni T F F talimatından sonra çok da ciddi bir sorun teşkil etmiyor artık kulüpler için. Yani beş yüz bin T L'yi veriyorsun altyapı destek fonu olarak, oyuncuyu kadronda tutuyorsun, lisansını çıkartmıyorsun gibi bakılıyor. Ama şimdi diğer boyutu senin bir maaş limitin var. Yani Gervinho gibi bir oyuncuyu tamam beş yüz bin T L vur, ver lisansını çıkartma desem bile iki nokta iki milyon avroyu verince bir anda e, bu sene otuz üç milyon otuz beş milyon seviyelerinde olacak Trabzonspor'un maaş limiti, öyle gözüküyor.
Evet.
O bir anda otuz sekize çıkıyor Gervinho olunca. O yüzden bunlar çok çok farklı dengeler.
Aynen öyle.
E, Koita'da da çok farklı bir durum yok. O da bir dört yüz seksen üç kazanıyor galiba bu yıl. Yeni e, çünkü her yıl iyileştirilen bir anlaşma vardı kendisine. E, imza parasıyla birlikte. O da çok ciddi bir rakam. O rakamı da Koita'ya herhangi bir kulübün şu an itibariyle verme ihtimali düşük. Ha, ne olacaktır? Ee, geçtiğimiz sezon Flavio ve Diabate'de yaptığı gibi Trabzonspor'un e, belki bir kulübe verip Koita'yı maaşının bir bölümünü verip aynı o şekilde oynatabilir. Ama bu arada Koita e, herhangi bir takımda bence eğer sakatlık sorunu yaşamazsa, ama maalesef Trabzonspor'da bunu çok yaşadı. E, Kasımpaşa'nın da son bir buçuk sezonunda aynı sakatlıkları yaşamıştı. Katkı sağlayabilecek bir adam ama e, ciddi sakatlık sorunları var tabii.
Yunus Emre abi ısrarla Alioski soruluyor. Bayağı ısrarlı.
E, biz de ısrarla Alioski'yi yönetime sorduğumuzda şu yanıtı alıyoruz. üç nokta altı milyon avro verip biz sol bek transferi gerçekleştirdik. üç nokta altı milyon avro verip sol bek transferi gerçekleştirmişken e, onu yedek bırakmak direkt hani e, düşüncemizde değil. Ama maddi olarak ya bir satış olur mesela, bir oyuncu satışı olur veya e, sponsorluk anlaşması olur, kulübü rahatlatacak bazı gelişmeler olursa e, belki düşünülebilir. Bir de yabancı olayı dediğim gibi. Çünkü hani beş yüz bini ver kenarda tut ama sonuçta maaşını ödüyorsun. Bunun bir limiti var. Ee, eğer böyle bir durumla ilgili sorun yaşanmazsa ancak o zaman Alioski ihtimali belki gündeme gelebilir ama şu an sorduğumuzda aynen bu yanıtı veriyorlar bize. üç nokta altı milyon avro verip biz e, milli takımdan sol bek transfer ettik. Milli takımın sol bekini transfer ettik. E, arkasında da sol bek oynayabilen Larsen, Denswil e, <laughs> gibi oyuncular var. Yusuf Erdoğan var. İşte hatta Bruno Peres bile sol bek oynuyor. Bu tarz isimler varken e, böyle yüksek maaş beklentisi olan bir transfer şu an için bizim çok zor diyorlar.
Yani maaşı muhtemelen, e, oradaki yüksek bedel denilen şey maaşı diye düşünüyorum ben.
Alioski ama sadece maaş değil. Yani eğer şu anda bu arada El Hilal kulübünden şöyle bir çıkış yapıyor. Alacaklarına karşılık fesih hakkı var. O, o şekilde çıkış yapacak. Yani yapabilirseniz. Onu da yapamadı bu arada.
Hı hı.
Henüz servis kalmadı Alioski. Ama bunu yaptığı takdirde e, bu kez senden imza parası talep edecektir.
Evet.
Bonservisin elinde olduğu için. E, bu kez hem maaşı hem de imza parası. Apayrı bir e, yükümlülük ve Alioski geçtiğimiz sezon takımından dört nokta iki milyon avro kazanıyor. Yani hadi yarısını fedakarlık etsin, iki milyona insin.
Yani.
Bu rakamı bile Trabzonspor bir maaş olarak hiç kimseye vermiyor.
Yedek bir sol bek için.
Hadi, yedek olmaz ama Alioski gelirse.
Ya mesela.
<laughs> Alioski gelirse ha, doğru.
<chuckles>
Ama Alioski gelirse direkt on bire koyarsa, ama bu kez şöyle bir sorun ortaya çıkar Soner. Alioski'yi on bire koyna, koyduğunda nasıl bir Türk oyuncu sorunu çözeceksin? Hadi Uğurcan'ı koydun. Dorukhan'ı da koydun orta sahaya. Hadi en iyi ihtimal Bakasetas'ı, Hamşi'yi de yedek bıraktın. Abdülkadir Ömür'ü de koydun. E bir sakatlık oldu, cezalı durum oldu.
Hı.
Nasıl çözeceksin bu sorunu? Yani stoperde veya sağ bekte bir yedek alternatif Türk direkt oynatacak isim olmadıktan sonra hani Alioski'yi al on bire koy, sana çok ciddi bir Türk sorunu çıkarabilir.
İşte.